Amcaoğlu onu yana değil uzunlama çekelim de.
Tamam tamam sen gel bu.
İple çekelim burayı, iple.
Bak şu direğin, direğin dibine git. Evet. Ama çak orayı bırak.
Arkadaşlar şimdi teli çektik. Bu teli çekmemizin amacı karıklar arasındaki mesafe hesaplamak. Şimdi bu kargıyla da araları hesaplayacağız. Kargaları dikeceğiz.
Dış, dışa, dışa koy, dışa koy, dışa koy, dışa.
Tam, tam önüne.
Dışa koy ki telişini kaldır.
Mesafeyi ayarlıyoruz böyle. <clears throat> Bunlar karıklar için ayarlanıyor başta. İleride de bu çubukların hizasından devam edeceğiz. <clears throat>
Kaç bakalım.
Tamam mı? Denk geldi mi?
Bakıyorum işte. Bas tamam. Bas tamam.
Tamam işte.
Bak. Değil mi?
Aynen.
Evet. Aynen.
Şimdi
Şimdi bak. Hemen bu teli alıyoruz.
orada üç metrelik kargıyı da alacağız yarıya.
Tabii tabii. Tabii.
Şimdi önce şunun bir dengelerini iki metrelik ayarlayan mı?
Şimdi onu ayarlayacak o. E.
Bir kontrol edelim. Oradan böyle geliyor.
Üzüm fidanlarının yerlerini işaretleme yapıyoruz. İlk baş e, karıkları oluşturmak için bir kargımız vardı. O kargımızı eklediğimiz videolarda görüyorsunuzdur büyük ihtimal şu an. Bu mesafelerde ayarlandı. Böyle baştan sona kadar dikildi. Daha sonra da yarısına kadar, boş arazinin yarısına kadar telle bir mesafe ayarladık. Tellerin ortasında ipler var. O ipler fidanların ekileceği mesafeyi belirliyor. O iplerin dibine kargıları, bu kargıları diktik. Sonra diğer tarafa geçtik. Bir yana aynı şekilde böyle devam ettik. Azıcık bir yer kaldı burası. Burayı da tamamladıktan sonra işimiz bitecek. Üzüm fidanlarını ekeceğiz. Bu kargılar işte üzüm fidanlarını nereye dikeceğimizi gösteriyor. Bunun hesaplanması çok önemli çünkü karıkların boşluklarını karıştırırsanız, direkt mesafesinde olması gerekiyor genelde. Karıştırırsanız traktör giremeyebilir ya da bağın içinde kalabilir. Mesafe çok daralır ya da çok genişler karıklarda. Bu da düzensiz olur. O yüzden bu bakımdan çok önemli. Bunlarda dikkat edilmesi lazım. Bizim yöntemimiz işte tel yöntemi. Burayı sökmüştük. Birkaç yıl önce söktük. Hatta geçen sene buraya buğday ektik. O videomuza da bakabilirsiniz. Perşembe gibi yağmur gösteriyor. Yağmur gelmeden önce ekelim dikelim. Yağmur da can suyu gibi gelir. Daha iyi olur diye düşünüyoruz. Şimdi babamlar ayarladı teli. O işlemi de göstereyim size. Nasıl kargı dikiyoruz. Hangi mesafe aralıklarıyla kargı dikiyoruz onu da göstereyim size. Amca kolay gelsin. Şimdi teli geriyorlar. Gerdiğinde daha doğru bir hesap oluyor. Karıklar arasındaki boşluklar sapmasın diye yapılıyor bu. Oradan konumunu ayarlıyorlar şimdi.
Tamam, amcam da geldi. Şu gördüğünüz iplerin hizasına, şu tarafına doğru kargıları dikiyoruz biz. Çünkü bu taraftan bu tarafa e, teli attığımız zaman ters kalabiliyor ya da tam tersi bu tarafa doğru yapılıyorsa teli atacağınızın ters tarafına doğru kargıyı dikiyorsunuz. Şimdi Cihan da kargıyı dikiyor. Hemen bir bakalım. Paşam kolay gelsin. <clears throat>
İki fidan arası iki metre, karık arası üç metre. Ee, daha önce eski bağının yerini nadasa düşürdük. İki sene sonra e, tekrar yenileme yapıyoruz. kırk bir B aşılı fidan ekeceğiz. E, iki fidan arası aşılı fidan ekeceğimiz için iki metre. Karık arası da üç metre olarak e, daha uygun, elverişli olduğu kanaatindeyiz. E, o yüzden o şekilde şu anda işaretlemeyi yapıyoruz. Yarın nasipse fidanlarımızı ekeceğiz.
Yarın ekimi de çekmeye çalışacağım. İşten dolayı çekebilirsem sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.